Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bugünkü videomuzda D C D C e, araç için üretilmiş doğru akımdan, yani doğru akıma voltaj düşüren converter e, inceleyeceğiz. Bu şekilde bakın, buradan araç e, çakmağından e, taktığınız zaman şuradan e, size çoklu adaptör çıkışı var. Bakın böyle çoklu cihazınıza veya kablosunu keserek de kullanılabilir. Yanınızda taşımış olduğunuz herhangi bir cihaza, yani doğru akımdan doğru akıma çevrilerek bu şekilde bakın üzerinde artı ve eksi, burada da artı ve eksimiz var. Bunu buraya takarak şu şekilde araç e, çakmağından veyahut aracın herhangi bir e, on iki volt e, çıkışından müsait olan bir yerden e, on iki volt alınıyor. Artı ve eksi. Şimdi arkasının içerisini göstereceğim. on iki volt giriyor ve bakın şu şekilde dokuz, yedi buçuk, altı, dört buçuk ve üç volt burada bir e, kademe anahtarımız var. Bu kademe anahtarı yardımıyla bu voltajları elde edebiliyoruz. Söktüm kapağını. Şunu da şöyle kaldırdım. Bu transistörümüzün e, soğutucusu, transistörün numarasını görmeniz için. E, bu normalde buraya yatık şekilde şöyle. Şimdi bakın şuradan girişimiz var. E, bu girişte artı ve eksimiz var. E, yalnız burada tabii benim dikkatimi çeken bir şey oldu. E, araçtaki aracın kendi orijinal sigortasından hariç e, şurada e, artının üzerinde küçük bir e, cam sigorta olması çok iyi olur. E, herhangi bir şey olduğu zaman en azından e, araca hani zarar vermez. Kendi sigortası cam sigorta açma yapar diye. Bakın şöyle, yani çok basit aslında bir devre. Şöyle bakın, on iki volt buradaki dirençlere giriş yapıyor. Burada dört altı tane direncimiz var. Yani zaten doğru akım olduğu için dirençlerden geçerek bakın şöyle dirençlerin üzerinden geçiyor ve kademe anahtarına şuradan giriş yapıyor ve e, tabii ki bakın mesela artı diyelim. E, şurada hem buradan e, şu şekilde dirence giriş yaparken hem de e, kademe anahtarına ve ayrıca da transistörümüze e, giriş yapıyor. Yani dediğim gibi basit bir devre. Yani bilenler e, bu devreyi aslında bu şekilde yapıp e, kullanabilirsiniz. E, dirençler var dediğim gibi.
Sadece dirençler var. Kademe anahtarı var. Şurada e, iki S D üzerinde D sekiz yüz seksen iki yazıyor. Transistörümüz var. iki S D sekiz yüz seksen iki transistörümüz N P N bir transistör. E, kırk volt, üç amper ve on watt e, güce sahip. E, hani kademe anahtarı olmadan da herhangi bir voltaj sabitlenebilir. Direnç yardımıyla voltaj sabitlenebilir. yüz elli ohm direncimiz var. iki tane de yüz elli ohm direncim, üç tane yüz ohm, bir tane yüz elli ohm direncim var. Buradan e, görebildiğim kadarıyla. Bir de e, üç yüz doksan ohm e, civarı bir direncimiz var. on iki volt girişimizi yapalım. Bakın şöyle yanlar her zaman eksidir biliyorsunuz. Şöyle artımızı da şuradan verelim. Evet. Üzerinde herhangi bir led yok. Hemen buradan bakacağım. Artı solda, eksi sağda. Şimdi hemen bir ölçüm yapayım. Şöyle altı volta aldım. altıda sekiz küsür gösteriyor. yedi buçuk. yedi buçukta dokuz küsür gösteriyor. dokuz. dokuzda on küsür gösteriyor. Ve en son on iki volt. Bakın on iki küsür volt. Ee, dediğim gibi bunlar üzerinden akım çekildiği anda zaten yerini bulacaktır. Kanalımızı desteklemeyi unutmayınız. Videoya beğeni yapıp kanalıma abone olursanız sevinirim. Herkese hayırlı günler diliyorum. Sağlıklı kalın arkadaşlar.